Neden varım? Bu hayatın anlamı ne? İnsanlık tarihinin belki de en kadim soruları bunlar. Hepimiz özellikle gece yalnız kaldığımızda veya zorluklarla yüzleştiğimizde varoluşumuzun gayesini düşünmüşüzdür. Hayatın anlamı arayışı insana özgü bir yolculuktur. Kimi zaman felsefi düşüncelerde, kimi zaman dini inançlarda cevaplar aranır. Kalbimizin derinlerinde bir ses bu koca evrende yalnızca tesadüfen bulunmadığımızı, bir amacımız olduğunu fısıldar. Dinimiz bize bu konuda önemli ipuçları verir. Kur'an-ı Kerim soruyor: sizi boş yere yarattığımızı mı sandınız? Bu ilahi soru varoluşumuzun kesinlikle anlamsız olmadığını vurgular. Yine bir başka ayette ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyrulur. Yani insanın yaratılış gayesi yaratıcısını tanımak ve ona kulluk ederek kemal ermek olarak açıklanır. Elbette hayatın anlamı sadece ibadet ritüellerinden ibadet, ibaret değil. İyilik yapmak, sevmek, öğrenmek, geride güzel bir eser bırakmak gibi değerler de bu anlam arayışının parçalarıdır. Modern dünyada pek çok kişi günlük koşuşturmaca içinde bu büyük soruyu unutsa da zaman zaman içimizdeki boşluk hissi bize bir şeylerin eksik olduğunu anlatır. İşte o eksik parça çoğu zaman hayatımıza anlam katacak manevi değerlerdir. İnanç bu boşluğu dolduran en güçlü kaynaklardan biridir. İnanan insan bilir ki hayat doğum ile ölüm arasında rastgele bir serüven değil, imtihanlarla, öğrenişlerle dolu bir bilinçli bir yolculuktur. Her zorluk bir ders, her nimet bir imkandır. Böyle bakınca hayatın her anı anlamla örülür. Bazen hayatın anlamını çok büyük hedeflerde ararız. Fakat o anlam bazen bir çocuğun gülümsemesinde, bir düşküne uzattığımız yardım elinde, bir akşam vakti şükrettiğimizde kalbimize dolan huzurda gizlidir. Kendimizi bir amaca adadığımızda, sadece kendimiz için değil, başkaları için de yaşadığımızda içimizde derin bir tatmin filizlenir. Varoluşumuzun bir parçasının ilahi plan içinde önemli ve değerli olduğunu hissetmek insana güç verir. Sonuçta hayatın anlamı herkes için keşfedilmeyi bekleyen kişisel bir hazine gibidir. Kimi onu sanatta bulur, kimi ilimde, kimi imanla yoğrulmuş bir yaşamda. Önemli olan bu soruyu sormaktan korkmamak ve cevabını samimiyetle aramaktır. Unutmayalım, anlam arayışı bitmeyen bir yolculuk olsa da bu yolculuğun kendisi bile ruhumuzu olgunlaştırır.
Umarım bu videoyla kendi hayatınızın anlam arayışını düşünmeniz için bir kıvılcım olur. Siz de hayatınıza anlam katan deneyimleri renklendirir, genişletirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve sonraki videolar için kanala abone olmayı unutmayın.